Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mele'e erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim en tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim bi kadri azameti zatillahil azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyh ve ala alihi ve ashabihi mitlu zâlike ya Rabbel alemin. Değerli kardeşlerim, biraz şefaattan ve biraz da değişik insan gruplarını Cenab-ı Hakk'ın yarın bahanelerini kapatmak üzere imtihan edeceğinden sohbet ettik. Hazreti Pir dönüp bize şöyle buyuruyor bu sohbetlerin sonunda. Ey aziz mümin ve munsıf, yani ey insaflı mümin, insaf et ki bu alemde iken şefaat-ı kübra-i Muhammediye sallallahu aleyhi ve selleme nail olasın. Bu alemde terakki yoktur. Bu alemde şefaat-ı kübra sahibi zatın mümini olarak imanı azizi her veçile amal-i salihata muvaffak olup emri şeriatla severek amil, tarikata salik, marifet ve hakikate vasıl olmak yahut bu vusul kaydında ve niyetinde bulunduğu halde yolunda bulunmayı ihmal etme. Bu veçile Hazreti Allah'a layık bir abd-i kamil olmak lazımdır. Hadis-i şerifte ecrüküm bi kadri tabüküm. Ücretiniz, sevabınız, mükafatınız çektiğiniz zorluk kadardır buyurulmuştur. Ki kişinin haz ve nasibi nefsinin emri ilahi veçile zahiren ve batınan zahmet çekerek huzurullah'a salah bulmasıdır.
Allah için Kur'an-ı Kerim'de tabirler çok. Tetecafa cunubuhum anil medaci. Herkes geceleri mışıl mışıl yatarken döşeklerinden kalkarak abdest alıp teheccüd kılanlar, gece namazlarına duranlar, istiğfar okuyanlar, daha belki sohbetlerimde söyledim. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, Selâsün masumûne min iblîse ve cunûdi. Çok çok önemli olduğu için tekraren okuyorum. Üç sınıf hem bu alemde hem o alemde şeytanın ve askerlerinin entrikalarından, taarruz ve fitnelerinden Allah'ın emniyetindedirler. Ya Resulallah, onlar kimlerdir? Biz de onlardan olalım diyen sahabe-i güzin efendilerimize şöyle buyurdu. اَذَّاكِرُونَ اللّٰهَ كَثِيرًا بِالْلَيْلِ وَالنَّهَارِ. Gece gündüz Allah Celle Celaluhu çok zikredenler. 2. Vel müstağfirine bil eshar. Seherlerde istiğfar okuyanlar. Onun için biz virdimizi, dersimizi, istiğfar ve tevhidimizi mümkün mertebe seherde okumaya gayret edelim. Üçüncüsü de vel bakune min haşyetillah. Allah korkusundan gözyaşı dökenler. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine bizi de onlardan eyleye. Kişinin haz ve nasibi nefsinin emri ilahi ve çile zahiren ve batınan zahmet çekerek huzurullah'a salah bulmasıdır. Zahmetin neticesinde zahmetini muhabbete eriştirenlerden olmayı da bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ve külfetsizce Rabbul Alemin Hazretlerine kulluk etmemizdir. Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsan hazaini de vardır. Allah'ın lütuf hazineleri var, ihsan hazineleri var, namütenahi. Gahru celal hazineleri de vardır. İnsan gerektir ki hangi hazinenin kapısını dövdüğünü bile, cehennemin kapısını mı çalıyorsun, cennetin kapısını mı? Cenab-ı Hakk'ın lütuf kapısını mı çalıyorsun, azap kapısını mı çalıyorsun?
Cenab-ı Hakk'ın celal kapısını mı yoksa cemal kapısını mı? Hangisini çaldığımızı bilmeliyiz. Ama bize yakışan rahmet kapısını çalmaktır. Hadis-i şerifte şeref varid olmuştur ki men garal babe ve lecce ve lücce. İnsan bir kapıyı döerse, o kapıda sebat ederse, o kapıyı kendisine açarlar. Ya sen ne istiyorsun derler. Açarlar babı hakkı gar eden taliplere ey hakkı. Kapıyı sadakatla çalanlara ey hakkı kapıyı açarlar. Huda fettahtır. Cenab-ı Hakk'ın bir adı da Fettah'tır. Huda fettahtır. Elbette kalmaz bu kapı muğlak, devamlı kapalı değil. Hatta daha doğrusu Hazreti Rabia annemize bir delikanlı böyle demiş. Anacığım demiş, Allah'ın kapısını çalsak açar mı? O da demiş ki, benim canım, Allah'ın kapısı kapalı değil ki çalasın. Onun kapısı daima açık ama biz kendi ellerimizle kapıyı kapıyoruz. Kapı kapalı zannediyoruz. Ma mafi. Bab-ı ilahi çalındığı zaman kapı açılır. Hazain ve lütfu ilahinin kapısı insan-ı kamildir. Evliyaullah'tır. Ve kalbi mümindir. Mümin eğer Allah'ın kapısını, lütfunun kapısını çalmaya devam etmek istiyorsa kendi gönül kapısına sıkı tutunsun. Hazain, gahr ve celalın kapısı ise Allah'ın kahrının, azabının, cehennemin kapısı ise nefistir. Nefs ile kalarak erbab-ı nefse mukarenet ve muvafakattır cehennemin ve celalın kapısı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri hadis-i şerifinde de bu mealde buyurmuşlardır. Cenab-ı Hak hassanın zünubiyle ammeye azap etmez. Yani Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerinden birileri nefsine uymuş, birkaç kusur işlemiş, onun yüzünden umuma azap etmez. Madem ki onların içinde emr-i maruf nehy anil münker edenler vardır.
Ne vakit ki marufu emreden, münkeri, Allah'ın yasaklarını da men edenler bir cemiyette bulunmaz. Marufu emredip münkeri men edenlerin bulunması Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu ihsanıdır. Bunlar bulunmazsa Cenab-ı Hak da umuma birden azap ederek bu iyidir, bu kötüdür demez. Azab ilahi geldiği zaman mahvu helak eder. Ümem-i Salife'de geçmiş ümmetlerde fazıl sahibi kimseler yok denecek kadar azdı. Zira Cenab-ı Hak onları helak edip bazılarına necat verdi, bazılarını kurtardı. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal aleyhisselam. Fazıl sahibi diye, yani geçmiş ümmetlerde fazıl sahibi yoktur dedi hadis-i şerifte. Fazıl sahibi emri bil maruf, nehy anil münker eden zevattır. Şu halde bu ümmeti merhumenin ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden bulunan ulema-i kiramın ve evliyaullah'ın mahluka olan hizmet ve şefkatleri hiçbir veçile takdir olunamaz. Çünkü onlar ulema ve evliya-i kiram devamlı surette marufu emreder, münkeri men ederler. Cenab-ı Hak cümlesinin saillerini meşgul, şefaatlarına da bizleri mazhar buyursun. Amin. Emri bil maruf, nehyanil münker içinde meratip ve usul mevcuttur. Mertebeleri vardır. Onun bir usulü vardır. Birisinin başına balyoz sallar gibi ben hakkı söyledim deme hakkına sahip değiliz. Bu usul ve meratibe riayet olunursa elbette nef'i matlub hasıl olur. Peki usul ve meratip nedir? Allah'ın tevfikiyle, lütfuyla hadis-i şerifte la yuhleku ümmeti hatta la yekune beynehumut temayül ve temayüz ve tehamu. Sadaka Resulullah. Tehamu demek yek diğerinin aleyhinde bulunmak demektir. Ümmetimin içerisinde Günaha meyledenler, kendi kendilerini imtiyazlı görenler, birbirinin aleyhinde bulunanlar olmadığı müddetçe Cenab-ı Hak onları helak etmez. Ama ne yazık ki zamanımızda günaha meyleden de, kendilerini üstün gören de, başkalarının aleyhinde bulunanlar da çoğaldı. Cenab-ı Hak cümlesinden muhafaza eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri hadis-i şeriflerinde ferman buyuruyorlar ki, müjde o kimselere ki cenneti adne giderler. Bu cenneti adne üç taife gider. Enbiya, sıddıkîn ve şehitler. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Nebiler, sıddıklar ve şehitler adin cennetine giderler. Bu cennettekiler Cemalullah'ı aleddevam temaşa ederler. Bu cennette dört nehir vardır ki dünyada dört şeyin misalidir. Bu dünyada bu dört şeyi kim cem'e muvaffak olursa o dört nehirden ziyade orada da hazzını ve nasibini alır. O da şeriat, tarikat, marifet ve hakikat nehirleri yahut mertebeleridir. Evet, bir adam şeriatla amil olup tarikata salik, marifete vakıf, hakikate vasıl olup bu meratibi erbaayı, bu dört mertebeyi tarikata salik, şeriatla amel edip tarikata salik olup marifete vakıf ve hakikate vasıl olursa böyle eden zat bi inayetillahi teala hem cenneti adne dahil hem de o dört nehirden ziyade haz ve nasibini alır. O dört nehrin adı da Sure-i Muhammed'de sallallahu aleyhi ve sellem sayılmıştır. Meselül cennetilleti vuidel muttegûn diye başlayan Sure-i Muhammed'in ayeti kerimesinde buyrulur ki saf cennet suyu. İki, yine Havz-ı Kevser suyu. Şarabı Kevser. Üç, baldan bir ırmak. Dört, sütten bir ırmak. Tatları asla değişmez. Bunları içenler mestu hayran olurlar. Akli ve ruhi dengeleri de asla bozulmaz. Mestu hayran olurlar.
Ve bu iş evvela ve bilhassa inayat ve cezebat-ı ilahiyeye muhtaçtır. Cenab-ı Hak'tan yardım, cezbe, lütuf ve destek isteyeceğiz ki adin cennetine girecek amal-ı salihatı yapmaya bize imkan lütfeder. İkincisi, bu yolda talep de icap eder. Adin cennetine nasıl gidebilirim diye insan yönünü oraya döndürüp o yolu bilenlerden yolu iyi öğrenmemiz ve o yolda yürümemiz lazım. Bunun için hadis-i şerifte et-tevfik ma'as-say buyurulmuştur. Allah'tan tevfik istiyoruz ama şeyhim himmet demiş derviş, o da demiş derviş gayret. Tevfik saye muştaktır. Kim Allah için çalışırsa Allah ona yardım eder. Hadis-i kutsi'de ela men talebeni vecedeni buyurulmuştur. Yani dikkat, beni talep eden beni buldu. Kim beni istediyse beni buldu, bulacaktır değil. Bu bapta talep lazımdır. Talebi de onun tevfik-i azizinden bilerek, o istemeyi de Cenab-ı Hakk'ın lütfetmesi bilerek, ben akıllıyım, ben istedim diye düşünerek değil, şakir olmak, şükretmek devamı izdiyadı nimete sebeptir. Şükrü eda olundu mu o talebin, o nimetin kadri bilindi mi artırılır. Ve cennette bulunan enhar erbadan, bu dört nehirden herkese mertebelerine göre verilir. Bazılara çok, bazılarına az, bazı zevata pek ziyade. Bu cennet-i adne mahsus ve diğerler bunlar vesilesiyle istifade etmiş olurlar. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine şeriatın, tarikatın, marifetin ve hakikatin hakkını vererek cennet-i alada adın cennetine girmeyi, dört ırmağın zevkinden kemaliyle feyza bulmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.